Herkese selam. Yeni bir günlük vlogla karşınızdayım. Ben biraz önce duştan çıktım. Saçımdan da anlıyorsunuzdur zaten. Birazcık kabardı. Zaten kurumasını bekledim video çekmek için. Yoksa çok kötü oluyor saçım, böyle kurumadan yapışık oluyor yani. Aslında bugün vlogu daha erken başlatacaktım. Ama saçım bugün inanılmaz dolaşmıştı ve o halde video çekemezdim. Yani gerçekten annemle cebelleştik bayağı bir açmak için. İnanılmaz böyle çok fena dolaşmıştı. Zaten bir dakika saçımda ne kullandığımı göstereyim. Saçımda bu ara bunu kullanıyorum arkadaşlar. Buna geçtim. Bu Elidor'un sağlıklı uzayan saçlar e, diye bir bakım spreyi. Yani sıvı saç kremi bildiğiniz. Bunu kullanıyorum taramadan önce. Duşta saçımı şampuanladıktan sonra yine e, saç kremi sürüyorum. Ama onu iyice duruladığım için duştan sonra saçım yine semsert oluyor benim. O yüzden de e, sıvı saç kremi olmadan saçımı tarayamıyorum. Bu da çok güzel. Memnunum bundan. Kokusu da zaten efsane. Fiyatı da çok ucuz. Bu Gratis'teki e, Bee Beauty markasıyla hemen hemen aynı fiyatı. Ve bence bu, gerçi hemen hemen ikisi de aynı ya. Pek bir fark yok. Ama koku olarak bu daha güzel bence. Sağlıklı uzayan saçlar için diyor ama ya ben saçımı uzatmak için değil de biraz daha böyle sağlıklı dursun diye bunu almıştım. Bakalım, daha zaten yeni başladım kullanmaya. Şurada. Bir etkisi olur mu, faydası olur mu bilmiyorum. Kullandıkça göreceğiz. Bu arada arkadaşlar iki aydır ben şu vücut losyonunu sürüyorum. Nivea'nın sıkılaştırıcı vücut losyonu. İki aydır hem sabah hem gece sürüyorum düzenli olarak. Bir etkisini gördüm. Zaten bakın bitti yani. Çok az kaldı. Yine de böyle sonuna kadar kullanacağım. Bir etkisi oldu mu? Yani pek gerek yok bence. O kadar da böyle büyük bir etkisi olduğunu söyleyemem. Yani güzel nemlendiriyor. Şimdi aniden banyoya geldim telefonu sabitlemek için. Ben bunu böyle e, koluma, bacağıma, bütün vücuduma sürüyorum yani. Şimdi bunu süreceğim. Bu şekilde. Kokusu falan çok güzel gerçekten. Böyle bütün böyle koluma falan yediriyorum. Ama şimdi size bir tane daha ürün göstereceğim. Bence onu alın yani. Gerçi büyük ihtimal hepiniz biliyorsunuzdur ama ben şunu bir koluma süreyim. Şimdi diğer göstereceğim vücut losyonu bu Benri'nin bir kiloluk vücut losyonu. Bu bir kilo olmasına rağmen fiyatı sadece on liraydı gerçekten. Hatta dokuz lira falan olması lazımdı. Bence buna yani dört yüz milimlik ürüne bu kadar, ben bunu bu arada kaç liraya aldığımı hatırlamıyorum. Ama bundan pahalıydı tabii ki de. Yani bunu alacağınıza bence bunu alın ve daha uzun süre kullanın. Sadece koku olarak e, şeftaliliği önermem. Çünkü böyle Bunun da rengi böyle. Zaten görüyorsunuz. Şey, bunun kokusu böyle şey gibi. Çürük şeftali. <laughs> Elime süreceğim bunu da. Koluma diğerini sürdüğüm için. Yani koku olarak bunu önermem. Bir de ben bundan iki tane aldım. İki tane şeftali aldım. Nasıl bitireceğim bilmiyorum. Fiyatı uygun diye. Bir de ben böyle şeftali, şeftali kokusunu falan çok severim. Bunu da güzel olacağını düşünmüştüm ama pek güzel çıkmadı. Deminden beri kokluyorum ama beğenemedim yani. Nemlendirme bakımından bu da güzel. Nivea da güzel. Yani dediğim gibi bunu almanız daha mantıklı ama ya çileklisini alın ya da Hindistan cevizlisini alın. Şeftaliyi pek önermiyorum. Şu banyodan çıkalım artık bir. Çünkü sesim yankılanıyor resmen bütün apartmana. Şimdi dolabım da açık kalmış. Şimdi eski yerime geldim arkadaşlar. Ben bu aralar vücut losyonlarına kafayı takmış durumdayım. Hem sabah hem gece düzenli olarak kullanıyorum. Ben eskiden böyle hiç düzenli şekilde bir ürünü kullanamazdım. Sürekli alırdım ve o dolapta kalırdı yani yıllar boyu. Hatta bir tane böyle çok eskiden bir vücut losyonu almıştım gratisten, mangolu. O hala duruyor. Son kullanma tarihi geçmesine rağmen hala atmıyorum. Çünkü çok güzel kokuyor ve atmaya kıyamıyorum gerçekten. Yine onu fazla sürmüyorum. Arada bir sürüyorum böyle kokusu için. Ama yine de atmam gerek sanırım. Çünkü yıllar geçti yani onu alalı, öyle söyleyeyim. Ama bu aralar aldığım her ürünü böyle gerçekten üzerinde ne yazıyorsa aynı dediği şekilde uyguluyorum. Neyse yine çok konuştum. Şimdi annem mutfakta e, kuru patlıcan dolması yapıyor. İlk defa onu da sizlere göstermek istiyorum. Bakalım hani nasıl olacak, <laughs> becerebilecek miyiz acaba falan diye. Şimdi onu yapalım. Ondan sonra da dışarı çıkacağız. Bugün BİM'e aktüel ürünler geliyordu. Böyle benim sevdiğim turşunun bir buçuk kilosu falan, büyük boy yani, tam emin değilim kilosuna ama ondan alacağım. Gerçi saat de bayağı geç oldu. Kalmamış da olabilir. Dediğim gibi şimdi mutfakta işimiz bittikten sonra dışarı çıkacağız. Orada da çekerim zaten. Ondan sonra aldıklarımı falan da gösteririm. Öyle bir günlük vlog olacak yani bu video. Şimdi arkadaşlar bugün ilk defa bir kuru patlıcan dolması yapacağız. Daha doğrusu annem yapacak. Bu, e, bu patlıcanları böyle kaynar suda haşladı önce. Bu şekilde haşlayıp koydu. Burada da içi var. İçinde ne var anne?
Soğan, sarımsak, zeytinyağı, e, pirinç, bir, bir bardak pirinç.
Hmm.
E, baharat olarak da sumak, nane, pul biber, karabiber, tuz ve de biraz bir çay kaşığı da şeker attım.
Maşallah. <laughs> Ha, su.
Bir buçuk bardak da sıcak suyla pişirdim.
Hmm. Böyle bir içimiz var. Şimdi bunları böyle Allah dolduracak.
Bir, bir parmak kalana kadar bir santim bırakacakmışsınız.
Bir santim, bir santim başından bırakacağız.
O şekilde dolduracağız.
Evet.
Şimdi deneyelim bakalım. İlk defa yapıyoruz biz de. Anneme de eldiven taktırdım.
Niye gidiyorsun kız?
Ben şöyle birkaç tane göstereyim de sonra çıkacağım. Saçım açık çünkü.
Böyle yapılıyormuş.
Ne göremiyorsun.
Herhalde yeterlidir.
Şimdi bunu böyle tencereye koyacak. Bu şekilde hepsini dizeceğiz.
Bunu böyle, böyle dizeceğiz. Böyle böyle.
Tamam.
Bir tane daha gösterelim. Bu da bayağı küçükmüş.
Gittin en küçüğünü seçtin.
Hı. Olsun. Bunlar da dolacak sonuçta. Böyle.
Bakayım. Boyutuna bakayım. <laughs> Anne çok komik. Minnacık. Yavrusu gibi oldu. Şimdi annem patlıcanları tek tek doldurup tencereye dizdi. Bunun üstüne bir buçuk su bardağı ılık su ve de bir iki yemek kaşığı nar ekşisi ekleyip pişireceğiz. Önce kaynayana kadar pişecek. Kaynadıktan sonra da kırk dakika pişecek. Yani bayağı uzun süre pişecek bu. O yüzden de dışarıdan geldikten sonra bunu pişireceğiz. Şimdi pişirirsek çünkü bayağı geç olur çıkmamız. O yüzden dışarıdan geldikten sonra yapacağız onu. Yalnız bir detay söylemek istiyorum. Çünkü videonun başına söylemeyi unutmuşum. Bu kuru patlıcanları haşlarken e, kaynar suda beş dakika haşlıyoruz. Zaten hemen e, yumuşuyorlar ve yeterli oluyor beş dakika. Öyle bakalım, şimdi dışarı çıkıyoruz. Şimdi annemle dışarı çıktık. O da burada. Şimdi market market gezeceğiz. Değil mi?
Evet. Başka işimiz yok çünkü.
Önce bir şoka uğrayacağız. Ablam oradan bir şey istemişti. Kaldıysa onu alacağız. Ondan sonra BİM'den benim alacaklarımı alacağız. Sonra döneceğiz. <laughs> Maskeyle nefes almakta zorlanıyorum. Sen?
Ben de.
Şimdi BİM'e geldik. Bunlar alacaklarımı aldım. Hemen çıkıyoruz geri. Çünkü çok kalabalık. Fazla kalabalığa kalmak istemedim. Şimdi eve geldim arkadaşlar. Aldıklarımı göstereceğim. Markette fazla çekemedim çünkü her yer çok kalabalıktı bugün. Neden bilmiyorum ama sanırım BİM'e aktüel ürünler geldi diye bayağı bir kalabalıktı. O yüzden fazla çekemedim. Fazla da durmadım zaten. Alacaklarımı aldım ve çıktım. O yüzden şimdi size aldıklarımı göstereceğim.
Aslında BİM'e gitme sebebim buydu. Bu böyle büyük iki buçuk kiloymuş bu arada. Videonun başında bir buçuk kilo söylemiştim ama e, böyle salatalıkları biraz büyük ama ben gerçekten BİM'in turşusuna bayılıyorum. Böyle küçük boyları oluyor ya. Onlardan alıyorum ben sürekli. Bunu kenara koyayım. Ee, gerçekten böyle hani A yüz birin, işte Hakmar'ın falan turşularını beğenmiyorum. Onlar da aynı fiyat. Ama bu BİM'in turşusu gerçekten çok güzel oluyor. Size de tavsiye ederim. Bu on altı liraydı sanırım. O yüzden böyle iki tane aldık. Ben normalde bir tane alacaktım. Ama zaten yılda bir veya iki kere geliyor bu büyükler. Ee, o yüzden böyle iki paket aldım ama çok ağır gerçekten. Bunlar zaten bana uzun süre gider çünkü bu turşuyu sadece ben yiyorum evde. Annemler kendi yaptıkları turşuları yiyorlar. Ben de ev turşusu sevmiyorum. O yüzden de bunları kendime aldım. Bir diğer aktüel ürün olarak da bu mini cheddarlı krakerlerden aldım. Bunları merak ettim. Aslında bir tane alacaktım bunu da ama her zaman gelmiyor diye iki tane aldım. Bunun fiyatı da iki buçuk liraydı sanırım. Bunu da hemen tadına bakalım. Merak ettim çünkü. Hmm. Bildiğimiz peynirli kraker kokuyor. <laughs> Şöyle şöyle çıktı içinden. Bakıyorum tadına. Yani hiçbir farkı yok. Yani bir özelliği yok yani. Normal bildiğimiz peynirli kraker gibi geldi bana. Şöyle içinde. Tadı güzel ama keşke bir tane alsaydım. Çünkü bir özelliği yokmuş. Ondan sonra bu peynirli soğanlı krakerden aldım. Bu da aynı bunun şeklindedir diye tahmin ediyorum. Zaten öyle de gösteriyor. Böyle. Ama boyut olarak bu daha büyük. Bu şekilde göstereyim. Sonra bunu da annem aldı ya. Hiç benim aklımda yoktu. Biraz da gereksiz gibi oldu ama çünkü bayağı var içinde ve nasıl bitecek bilmiyorum. Bayağı kalori. Şöyle on paket bir gofret. Kakaolusunu aldık tabii ki de. Bir de vanilyalı vardı ama kakaolu seviyoruz biz. Böyle. İçinde on paket var bu şekilde ve her bir paketin içinde de beş tane var. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatı da on iki liraydı sanırım. Böyle. Bu arada yeşil paketli olan da üç buçuktu. Bunu da şöyle kenara alayım. Bunu da ablam istemişti arkadaşlar. Bu şoka gelmiş. Geçenlerde görmüştük ama almamıştık. Sonra e, bugün gittik aldık çünkü tekrardan istedi. Bu böyle e, bebe bisküvisi yeni çıkmış.
Keçi boynuzlu ve elma sulu diyor. Bu arada ezan başladı ama son iki ürünüm kaldı. Hemen göstereyim, kapatacağım. Bir tane yarım yağlı süt. Tam yağlı almıyoruz çünkü bu da güzel oluyor. Yani bir fark olmuyor. O yüzden gereksiz kalori almaya gerek yok. Yarım yağlı seviyoruz, <laughs> alıyoruz. Ve son olarak da bu Ülker'in mini All Star diye bir çikolata paketi. İçinde e, Ülker çikolatalı gofret var, Albeni var ve de Metro var, bir de Coco Star var. Bu kadar. Bu da üç buçuktu. Aldıklarımız bu kadardı. <laughs> Şimdi dolmamıza e, suyumuzu ekliyoruz. Ekle bakalım. Bir buçuk bardak ekleyeceğiz değil mi?
Evet. Yarım koydum. Bir şey bir koydum şimdi.
Tamam.
Yarım. Tamam.
Tamam.
Şuna nar ekşisi.
İki kaşık mı?
Evet.
İki yemek kaşığı da nar ekşisi ekledik. Bu bu şekilde pişecek.
Evet. Kaynayana kadar. Kaynadıktan sonra da
kırk dakika. Şimdi kahve azalmış. Önce kahve dökeceğim. Ondan sonra da Türk kahvesi yapacağız. Bunu ben bir keseyim önce. Şuraya da birazcık döktüm tabii ki de. Dökmeden olmaz. <laughs> Şimdi bunu böyle buraya sokayım. Böyle boşalttım hepsini. Evet. Şimdi buradan üç ölçü kahvemi alıyorum. Annem de yanında yemek yapıyor. <laughs> üç kaşık kahvemi koydum. Şimdi de üç tatlı kaşığı şeker ekleyeceğim ama böyle silme şeklinde. Şimdi buna üç fincan su ekleyeceğim ve pişirmeye bırakacağım. Şimdi şu yeni aldığımız minik çikolatalardan koyuyorum kenarlarına. Bunlar da bayağı minikmiş gerçekten, bakın. Bu da böyle. Şimdi kahvemi de yaptım ve bilgisayarda takılmaya geçiyorum artık. Video falan izleyeceğim. Ondan sonra da ne yaparım bilmiyorum. Akşam oldu zaten valla. Of, çok fena yağmur başladı. Gözükür mü bilmiyorum ama şuraya bakın. Ve buraya da geliyor. Bayağı geliyor hem de. Camlara vura vura yağıyor.
Kulaklıkla dinleyenlere bir dakikalık saygı duruşu. <laughs> Çok fena gök gürüldedi. Yuh yani. Keşke e, şimşeği de çekebilseydim. Tam öncesinde şimşek çaktı böyle. Ondan sonra ses geldi ama onu çekemedim. Dolmamızın son hali de böyle arkadaşlar. Vallahi güzel gözüküyor. Şöyle lambayı da açayım. Böyle oldu. Şimdi sizin için bir tat kontrolü yapacağım. Gayet yumuşak gözüküyor. Böyle lastik gibi olmamış. Bu güzel bir şey. <laughs> Ben normalde patlıcan sevmem. Ama bakalım nasıl olmuş. Beğendim. Gerçekten. Ben normalde böyle patlıcanın her halini sevmem. Sadece közlenmiş halini seviyorum. Ama bu da çok güzel olmuş. Yani tadı, acısı falan gayet güzel. Ben beğendim. Size de tavsiye ederim. Bence yapın. Hem de kolay bir tarif. Zaten e, kuru patlıcanı BİM'den aldık. Yani siz de kolaylıkla bulabilirsiniz. Şimdi artık saat sekiz buçuk ettik arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi Masumlar Apartmanı'nı izleyeceğim. Ee, buna bu hafta başladım aslında. Böyle e, ilk bölümden itibaren izlemiyordum. Sonradan başladım ve hemen bu salıya yetiştim. Çayımı da aldım. Şimdi çay içip dizimi izleyeceğim. Ama daha dizim başlamadı. Saat sekiz buçuk oldu ama hala özet gösteriyor. Büyük ihtimal dokuz gibi falan başlar. Öyle şimdilik özetine bakıyorum. Dizimi de tam ekran yaptım. Artık videomu kapatabilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.